Arda Öztan, paleo beslenip carb cycle yapmaya başladığımdan beri büyük çoğunluğu yağ olmak üzere üç kilo verdim. Yağ oranım şu an yüzde on bir. Vücut ağırlığımla çalışıyorum. Ee, calisthenics antrenmanları yapıyorum. Güzel. Karp yüklemelerini neye göre ayarlamam gerekiyor? Çünkü bu şekilde kilo almam ve hacim artışı gerçekten zor gözüküyor. Bir de intermittent fasting uyguluyorum. Antrenman olarak hangi aralık en uygunu? Intermittent fasting'de antrenmanı e, en mantıklısı fasting'in içine dahil etmektir. Bu da bir yöntemdir. Ama benim yöntemim mesela fasting'in sonuna, yani gece yiyorum, yatıyorum, daha sonrasında bir antrenman yapıyorum ve sonrasında yemek yapıyorum. Yani fasting'in dışına dahil ediyorum ama fasting'in dışına dahil ettiğim sürenin büyük bir çoğunluğunu da uyuyarak geçiriyorum. Dolayısıyla hani o on altı sekizin eğer bir on saatini uykuda geçirebiliyorsanız sekiz saatin hemen akabinde antrenman yapmanız çok zorlayıcı olmayacaktır sekiz saatlik yemek zaman sonrasında. Ama böyle bir uyku probleminiz varsa antrenmanı tamamen o fast ettiğiniz, yani yemek yediğiniz dönemin içerisine sokmaya çalışın. Onun dışında gönderdiğin yöntem zaten benim de yani üstünde sıklıkla durduğum ve kendimde uyguladığım yöntem. Karp yüklemelerini de tamamen büyük antrenmanlar öncesine koymaya çalış ya da sonrasına koymaya çalış. Karp yüklemelerinde biraz sınırı aş. Yani burada e, anladığım kadarıyla hacim artışı almakta problem yaşadığını söylüyorsun. Özellikle antrenman sonrası o insülin spike'ı sağlayacak, yani insülinin anabolik e, faaliyetinden faydalanacak şekilde karp yüklemesini yap.